Bilir miyiz?
İsmim Hacer Arık, Mevlana Mahallesi muhtarıyım. 82 bin nüfusa geçmiş bir mahallemiz var. Biz de muhtarlık olarak elimizden geleni yapıyoruz. Mahallemiz için çalışıyoruz.
Evet, bu Mart ayından itibaren tüm dünyada ve ülkemizde bir salgın söz konusu. Mahallemiz olarak ne türlü tedbirler aldık, hangi hizmetlerde bulunduk, bilgi alabilir miyiz?
Mahallemizde İl Sağlık Müdürümüz elinden geleni yapıyor. Onun haricinde biz de günlük olarak ilaçlamamızı yapıyoruz, temizliğimizi yapıyoruz. Okullarımız, parklarımız, bahçelerimiz, bütün elim nereye aklınıza ne geliyorsa günlük bunların temizliği yapıyor.
Evet, son günlerde bazı binalarda ve dairelerimizde karantina söz konusu. Buradan vatandaşlara ne söylemek istersiniz?
Vatandaşlarımıza kurallara uymasını istiyorum. Maske kurallarına, temizlik, hijyen kurallarına, özellikle temaslara. Biz elimizden geleni yaparım. Takdiri de Allah'a bırakalım.